Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Hocam ben de iyiyim. Biz bugün ne yapıyoruz?
Üslü sayıları tam ortada bırakmıştık. İstersen bunun bir devamını sağlayalım, bitirelim şu üslü sayıları.
Başlayalım mı hocam?
Hadi bakalım gençler. Evet gençler, şimdi de güzel bir başlığımız var. Bilimsel gösterim. Peki bilimsel gösterim ne? Bilimsel gösterimde bu onun kuvveti olan sayının yanındaki katsayı, burada A, kesinlikle bir ile on arasında olacak. Mutlak değer, yani negatif de olabilir. bir ile on arası. Mesela iki buçuk, üç, yedi, on olamaz. bir olabilir ama. Mesela bir nokta üç gibi yazabiliriz. Bu şekilde yazabiliyoruz. Yeter ki bir ile on arasında olsun. Bu şekilde yazılırsa bilimsel gösterim olarak karşımıza çıkıyor. Mesela beş çarpı on üzeri yedi gibi ya da eksi yedi çarpı on üzeri dokuz gibi. İşte bunlar bilimsel gösterimdir. İsterseniz bunu da kullanabileceğimiz bir örnek yapalım. Murat, gönderir misin? Evet. Örneğimizde bir kimyada Avogadro sayısı altı virgül sıfır virgül iki çarpı on üzeri yirmi üçtür. Ya da gerçek anlamda söylemek istersek altı tam yüzde iki çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül bir mol kabul edilmekteymiş. Yani bu kadar tane bir mol kabul ediliyor. Laboratuvar koşullarında üretilmiş molekülün bir molünün kütlesi doksan nokta üç gramdır. Yani bir molü doksan virgül üç. Buna göre bu molekülün bir adedinin gram türünden kütlesinin bilimsel gösterimi nedir? Şimdi unutmayalım. altı tam yüzde iki çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül var bir molde ve bir molün kütlesi doksan nokta üç gram. Bir tanesini istiyor. O zaman toplam gramı adede böleceğiz ki bir tanesi ortaya çıksın. Yani şöyle bir işlem yapmam gerekiyor. Bu bir molün tamamı o altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçün. İşte bölüyorum, bir tanesini bulacağım. Şöyle yazalım şeklinde. Tabii bunu da bilimsel gösterim olarak bulacağız. Şimdi ben bunu biraz daha rahat gösterebilmek için şu virgüllerden kurtarayım. Bunu dokuz yüz üç çarpı on üzeri eksi bir yazıyorum. dokuz yüz üçü koydum. Virgülden sonra bir basamak var. Burada da altı yüz iki şeklinde yazdım. Çarpı, dikkat ederseniz virgülden sonra iki basamak var. Yani iki basamak küçültmem gerekiyor. Ben altı yüz iki olarak büyüttüğüm için bu sefer on üzeri yirmi üç, on üzeri yirmi bire düşecek. Yani burayı büyüttüğüm zaman onun kuvveti küçülüyor. Onun kuvveti büyüdüğü zaman da bu sefer de altı yüz iki tarafı küçülmesi gerekir. Şimdi yine baktığımız zaman biraz sıkıntılı bir durum var. Bunu görsek çok güzel olacak. dokuz yüz üçte altı yüz iki üç yüz bire bölünüyor gençler. Çünkü üç yüz bire böldüğümüz zaman yukarı taraf üç, aşağı taraf ise iki olacaktır. Peki Bunu yazdık. üçü ikiye böldüğümüz zaman bir buçuk yapar. Çarpı onu yazdık. Yukarıda on üzeri eksi bir var. Aşağıda on üzeri yirmi bir var. Bölmede ne yapıyorduk? Tabanlar aynıysa üstleri çıkarıyorduk. Eksi birden yirmi biri çıkarırsanız eksi yirmi iki yapacaktır. Böylelikle bir buçuk şeklinde bulduktan sonra on üzeri eksi yirmi iki olarak yazdık. Bilimsel gösterime uygun mu? Evet, uygun. Çünkü burada yazdığımız sayı bir ile on arasında. Bu durumda da C şıkkı doğru cevaptır gençler. Evet gençler, şimdi yeni notumuz ortaya çıktı. X elemanı reel sayı demişiz ama eksi bir, sıfır ve bir dahil değil buna. M ve N reel sayılar olmak üzere x üzeri m eşittir x üzeri n. Yani tabanları aynıysa üstler birbirine eşit. Yalnızca eksi bir, sıfır, bir, biri olaya katmayacağız. Bu durumda eşitleyebiliriz. Peki neden olaya katmıyoruz? Onu da size göstermek istiyorum. Hemen ezber olmasın. Mesela tabanlarımız sıfır olsa. sıfır, sıfır, sıfırın yedinci kuvveti, sıfırın on üçüncü kuvveti. X'e sıfır yapacaktır. sıfırın bütün kuvvetleri sıfırdır. E, sıfır sıfır eşitse yedi on üç eşit mi? Hayır. İşte ondan dolayı sıfır olmayacak. Mesela bir neden olmuyor? birin dokuzuncu kuvveti birin on üçüncü kuvvetine eşittir. dokuz tane birin çarpımı da bir, on üç tane birin çarpımı da bir. E birler eşitse dokuz on üç eşit mi? Hayır. Bundan dolayı yine biri de almıyoruz. Peki neden eksi biri almıyoruz? Bakın onu da şöyle göstereyim. Burada biri aldık diyelim. Eksi birin burada ikinci kuvvetini aldığımızı düşünelim. Burada ise eksi birin üçüncü kuvvetini aldığını düşünelim. Tamam, birin bütün kuvvetleri bir ama buradaki artı bir yapar. Çift kuvveti olduğu için. Buradaki ise eksi bir yapar çünkü tek kuvveti olduğu için. üç tane eksi ortaya çıkacağı için. Ondan dolayı buradaki eşitlikleri geçerli olmuyor. Eksi bir ve sıfır ve bir hariç diğerlerinde tabanlar aynıysa üstler birbirine eşit olacak. Hadi bununla ilgili bir örnek yapalım. Evet, bu örneğimizde dört bölü üçün üzerinde dört x eksi iki var. dokuz bölü on altının üzerinde ise üç eksi x var ve x değeri nedir diye bize soruluyor. Şimdi ne demiştik? Tabanları aynı olması lazım. Şimdi dört bölü üçte yapacağım bir şey yok. Bir şeyin kuvveti değildir. Yani dördün tabii ikinin kuvvetidir ama üç onu desteklemiyor. Bundan dolayı sol tarafı aynen yazıyorum. Yani dört bölü üç şeklinde yazdım. Üzerinde de dört x eksi iki var. Peki sağ tarafta durum ne? Sağ tarafta dokuz ve on altı var gençler. dokuz üçün karesidir. on altı da dördün karesidir. Yani her ikisinde bir kareli ifade var. O zaman ben bu dokuz bölü on altıyı üç bölü dördün karesi şeklinde yazabilirim. Çünkü üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. Bunun üç eksi x var. Şimdi sol tarafı aynen korudum. dört bölü üçü aynen yazdım. dört x eksi iki şeklinde. Sağ tarafta ise üç bölü dört elde etmiştim. Üssün üssü ne yapılır? Çarpılır. Yani üç bölü dört altı eksi iki x olarak karşımıza çıktı. Peki sorun ne? Sorun şu. Bir taraf dört bölü üç, bir taraf üç bölü dört. Yani birbirinin tam tersi. Peki ne yapmamız lazım? Birini eksili, yani ters çevirmemiz gerekiyor. Ters çevirebilmek için üstünü de işaretini değiştireceğiz. Yani şöyle söyleyeyim. iki bölü üç, e, şuraya yazalım hatta. Elimde iki bölü üç var. Bu iki bölü üçün üç bölü iki olmasını istiyorum. Üzerine eksi bir yaparım. Çünkü bu eksinin görevi sayıyı ters çevirmektir. Aynısını burada da yapacak olursak sol tarafı aynen korudum. dört bölü üçü yazdım. Üzerine dört x eksi iki yazdık. Sağ tarafı da dört bölü üç yaptım. Üzerine ne oluştu? Eksi bir oluştu. Yine üstün üstü çarpılacaktır. Yani bunun ters işaretlisini yazıyoruz. Eksi altı artı iki x. Eksi bir oluştu. Onu üssüyle çarpıyoruz. Artık her iki tarafta dört bölü üç. O zaman birbirine eşitleyebiliriz. dört x eksi ikiyi eksi altı artı iki x'e eşitliyoruz. Bu durumda iki x'i sola atarsak artı iki x olacaktır. Eksi ikiyi sağa atarsak eksi dört yapacaktır. Her iki tarafı da ikiye böldüğümüz zaman x'i biz eksi iki olarak bulacağız. B şıkkı da doğru cevap olacaktır gençler. Evet, yeni notumuzda durum biraz daha farklı. Bu sefer de üstler aynı, tabanlar farklı. Peki neye dikkat etmemiz gerekir? Yine x ve y için eksi bir, sıfır, biri alamayacağız. Peki ne yapacağız? Eğer üstler aynıysa tek kuvvetse direkt birbirine eşitleyeceğiz. Çift kuvvet ise mutlak değer şeklinde alacağız. Aslında bir artılısını bir eksilisini alacağız. Peki bu nasıl oluyor? İsterseniz göstereyim. Şimdi ikinin küpü geldi. Diğer tarafta da ikinin küpüne eşit olur. Başka bir eksilisine eşit, mesela eksi ikinin küpüne eşit olmaz. Ama bir çift kuvvette iki üzeri dört geldi. Tabii ki de iki üzeri dörde eşittir. Ama aynı zamanda iki üzeri dört eksi ikinin dördüncü kuvvetine de eşittir. Yani hem kendisine artılısına eşit olur hem de ters işaretlisine eşit olur. Onun için bu mutlak değer devreye giriyor. Yani bir artılı bir eksili yazacağız. Teklerde ise üçe üç ise mesela tek sayı hemen direktman eşitleyeceğiz bunları. Ama çift kuvvette bir artılısına bir eksilisine eşitleyeceğiz. İsterseniz bir örnek yapalım, görelim olayları. Evet gençler, bu örnekte gördüğümüz gibi üç x eksi beşin yedinci kuvveti ile iki x artı birin yedinci kuvveti eşit olarak verilip x'in kaç olduğu bize soruluyor. Dikkat etmemiz gereken olay şu. İkisinin de kuvveti tek, yani yedi. E, üstler aynıysa o zaman ne yapacağız? Tabanları eşitleyeceğiz. Yalnızca kendisine eşit olacak. Bu durumda üç x eksi beşi direkt iki x artı bire eşitliyoruz. iki x'i sola atarsak x yapar. Eksi beşi sağa atarsak da altı yapacaktır. Böylelikle cevap direkt çıkacak. Burada tek hamleyiz. Unutmayalım, tek kuvvetlerde direkt birbirine eşit. A şıkkı da doğru cevap. Evet, yeni örneğimizde x pozitif bir gerçek sayı olmak üzere demiş. X eksi ikinin dördüncü kuvveti seksen bire eşit olduğu söyleniyor. X kaçtır? Öncelikle şunu yapıyoruz gençler.
X eksi ikinin dördüncü kuvvetini yazıp seksen biri buna adapte edeceğiz. Yani seksen biri düşüneceğiz. Ne var seksen birde? Kaça bölünür? seksen bir gençler rakamların toplamı dokuz, üçün bir katıdır. Bunu direkt de söyleyebilirsiniz aslında üçün kaçıncı kuvveti olduğunu. Ya da kenarda üçe bölerek bulacağız. seksen bir üçün dördüncü kuvvetidir. Nasıl? üçün iki tane üçü çarparsak dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi üç ile çarptığımız zaman da seksen bir yapacak. Sonra da bir bakıyoruz ki üstler aynı. İkisi de dört ve aynı zamanda çift. O zaman şöyle yapmamız lazım. X eksi ikiyi bir üçe eşitleyeceğiz. Aynı zamanda x eksi ikiyi eksi üçe eşitleyeceğiz gençler. Ve burada biri beş çıkacak, diğeri de eksi bir çıkacak. Bu durumda iki tane değer bulacağız. Pozitif değer dediği için de D şıkkı da doğru cevap olacak. Evet, yeni bilgimizde karşımıza çıktı. X ve Y gerçek sayı olmak üzere diyor. X üzeri Y bire eşitse üç farklı durum vardır diyor. Şimdi bire nasıl eşit olabilir? Onları düşünmemiz lazım. üç tane durum. Bu durumlar gerçekleşir de diyemeyiz. Gerçekleşme ihtimali var. Yani kuvveti sıfır olursa, mesela beşin sıfırıncı kuvveti, yedinin sıfırıncı kuvveti bir sonucunu getirir. Ya da birin herhangi bir kuvveti bir üzeri yedi, bir üzeri sekiz de bir getirebilir. Ya da eksi birin çift kuvveti de yine artı bir getirebilir. Ama sorunlar olabilir. Nelere dikkat etmemiz lazım? Eğer biz üstünü sıfır yaparken tabanın sıfır olmaması lazım. sıfır üzeri sıfır çünkü belirsizlik getirir. Buna dikkat edeceğiz. Örneğin ya da eksi bir olanlarda artı bir yaparken eksi birin üzerindeki kuvvetin çift olması lazım. Eksi birin üzerindeki kuvvet çift olmazsa artı bir yine gelmez. Yani bunları çözerken dikkat etmemiz lazım. Biz üç şablonu da buraya koyacağız. Sonra bu evet bu tutuyor, bu tutuyor, bu tutmuyor gibi yorumlar yapıp işlemi bitireceğiz. Sonra bizden artık hangi x'lerin toplamını sorabilir, oluşturabilecek değerleri isteyebilir. Ona göre değerlendiririz. İsterseniz bir örnek yapalım. Murat, yollar mısın örneğimizi? Evet, örneğimiz geldi. iki x artı üçün üzerinde x eksi beş var ve bire eşit olduğu söyleniyor. X değerlerinin çarpımı kaçtır? Şimdi ben buradaki üç şablonu da yazacağım. Neler var? X eksi beşin sıfır olması, yani kuvvet sıfır olabilir. iki x artı üç bire eşit olabilir. iki x artı üç eksi bire eşit olabilir. Bu üç şablonu araştıracağız. Ama bulduğumuz zaman da dikkat etmemiz gerekir. Birinciyle başlıyorum. X'i beş buldum. Evet, üstüne beş yazarsam e, kuvveti sıfır olacaktır. Alt taraf ise iki kere beş on, on üç. on üçün sıfırıncı kuvveti bir olur. Yani bununla ilgili bir problem yok. Bu sağlıyor. İkinciye geldik. Bunu çözdüğümüz zaman iki x eşittir. Artı üçü diğer tarafa atarsak eksi üç geçer. Onun için eksi iki yapar ve x eksi bir çıkar. Hemen alt tarafın zaten bir geldiğini biliyoruz. Üst tarafa da bakalım. Eksi bir eksi beş daha eksi altı yapar. birin eksi altıncı kuvveti yine bir getirecektir. Çünkü yukarıdaki eksinin tek bir görevi var. Sayıyı ters çevirmek. Yine problem oluşturmadı. Peki geldik üçüncüye. Bunu hatırlayalım.
Tabanı eksi bir olduğu zaman üstün çift olması lazımdı. Önce bulalım şu x değerini. üçü sağ tarafa atarsak eksi üç olarak geçer, yani eksi dört. X eşittir eksi iki gelir. Bunu denemek zorundayız. Alt taraf zaten eksi bir getiriyor. Eksi ikiyi koyduğumuz zaman. Eksi iki yukarıya da yazıyorum. Eksi iki eksi beş oluyor. Yani eksi birin eksi yedinci kuvveti. Eksinci kuvvette bir problem yok. O zaten sayıyı ters çevirir ama yedinci kuvvette bir problem var. Çünkü yedinci kuvvet tek sayı olduğu için eksi devam edecektir. Bunun sonucu eksi bir olur. O zaman da bizim istediğimiz cevap gelmeyecektir. İki tane cevabımız var. beş ve eksi bir. Çarpımları kaçtır diyor. Bu ikisini çarparsanız eksi beş sonucuna ulaşırız. A şıkkı da doğru cevap olur. Evet, yeni özelliğimiz x ve y birden büyük pozitif tam sayılar, m ve n de birer tam sayı olmak üzere demiş. X üzeri m eşittir y üzeri n. Yani herkes farklı. Nasıl eşit olabilir? O zaman kuvvetlerinin sıfır olması lazım gençler. Eğer kuvvetleri sıfırsa sonuçlar hepsi bire eşit olacaktır ve oradan soruyu götüreceğiz. Yalnızca burada da yine dikkat etmemiz gerekebilir kuvvetlerin yorumuna göre. Çünkü x ve y'nin kuvvetlerinde bir eşitleme olabilir mi? Yani biri üçgen diğeri de dokuzsa dokuzu üç şeklinde yazabilir miyiz? Oradan bir eşitlik getirebilir miyiz? Onlara dikkat etmemiz lazım. Burada sorunun veriliş şekline göre değerlendireceğiz. İsterseniz bir örnek görelim. Durumu daha net anlayalım. Murat, yollar mısın örneği? Evet, istediğimiz örnek geldi. X ve y tam sayı olmak üzere demiş. Bakın sol tarafta yedi var ve yedinin üzerinde iki x artı altı. Sağ tarafta ise üç var ve üçün üzerinde y eksi iki. Nasıl eşit olabilir? Yani yedinin bir kuvvetiyle üçün bir kuvvetinin eşit olması imkansız. Tabii imkansız derken tek bir şey hariç imkansız. Onu da uygulayacağız zaten. yedinin kuvvetleri örneğin pozitif kuvvetleri olarak düşünürsek işte kırk dokuz ile devam edecek. üçün kuvvetleri dokuz yirmi yedi devam edecek. Birleşemez. İkisi de zaten asal sayı. Peki sorun ne? Sorunu nasıl çözeceğiz? Onu değerlendirelim. İkisinin de kuvveti yani yedi üzeri sıfır, diğeri de üç üzeri sıfır olsa bire bir olur. İşte bu şekilde halledeceğiz. İkisinin de sıfır olmasını sağlayacağız. Kuvvetlerinin. Yani burada iki x artı altıyı sıfır eşitleyeceğiz. Ve buradan x eşittir eksi üç gelecek. Y eksi ikiyi de sıfır eşitleyeceğiz. Y eşittir iki gelecek. X eksi üç verirsek yedi üzeri sıfır olacak. Y'ye de iki verirsek üç üzeri sıfır olacak ve her ikisinin de sonucu bir yaptığı için eşit olacak. Böylelikle çözmüş olacağız olayı. X üç, x eksi üç, y de iki. Burada ekstra bir şey daha sormuş. X'in y'ninci kuvveti demiş. X yerine eksi üçü alıyorum. Y'nin üzerine iki yazıyorum. Eksi üçün ikinci kuvveti de dokuz getiriyor. Ama bazı öğrencilerin burada bir kafası takılabilir. Yani tamam burayı anladık diyebilir de neden paranteze alıp yazdım eksi üçü? Çünkü şöyle de yazılabilirdi değil mi?
Birisi şöyle yazabilir. Eksi üç üzeri iki der. İşte hocam parantez yok. Eksi dokuz. Gençler, harfin yerine yazdığımız zaman, yani burada x üzeri y'de x'in yerine yazdığımız zaman harfin yerine negatif bir sayı yazıyorsak parantezi alıp yazmamız gerekiyor. Yani x'in yerine ben eksi üç yazıyorum. X eksi üç olarak temsil ediliyor. Eğer bu şekilde yazarsam yalnızca buradaki iki üçe ait olur. Eksi üçe ait olması lazım. Onun için parantezi alıp yazıyoruz. Tamamen farklı sonuçlar gelir yoksa B şıkkı doğru cevaptır. Evet, yeni notumuzda örneği de yanında geldi. X ve Y gerçek sayılar olmak üzere demişiz. M ve N pozitif tam sayılar. X üzeri iki m artı Y üzeri iki n eşittir sıfır ise X eşittir Y eşittir sıfır olur. Ne demek bu? iki m ve iki m çifti temsil ediyor gençler. Kesinlikle çift kuvvetler. Bunu daha önce konuşmuştuk sizinle beraber. Eğer çift iki kuvvet varsa sıfır nasıl olabilir toplamları? Çünkü negatif gelmeyecek. Negatif gelmeyeceği için de sıfır nasıl olacak? Çünkü biri beş gelse diğeri eksi beş gelemeyecek ki. Çift kuvvet var. Çift kuvvetler her zaman artı yapacak. Bunu engellemek için ne yapıyoruz? O zaman içleri kesinlikle sıfır olması lazım. Başka yolu yok. Mesela bu örnekte olduğu gibi A ve B gerçek sayılar demiş. Gerçel sayılar A çarpı B kaçtır diye bize soruyor. Dikkatli bakarsanız bu parantezin üzerinde iki var. Çift bir sayı. Bu parantezin üzerinde de sekiz var. O da çift sayı. Yani ben bu parantezin içerisini eksi bile bulsam çift sayıdan dolayı artı yapacak. Burası da eksi ya da artı olsa muhakkak çift kuvvetten dolayı pozitif yapacak gençler. E iki tane pozitif sayının toplamı da sıfır olamaz. Bundan dolayı bunların orijinalleri sıfır olmak zorunda. Yani içleri sıfır olmak zorunda. iki A artı B eksi on bir sıfır eşit olacak. A eksi üç B artı beş bu da sıfır eşit olacak. Başka yolu yok. Peki burada nasıl bir şey oluştu? İki tane denklem geldi. İki bilinmeyenli. Bunları iki yöntemle halledebiliyoruz. Yok et metodu, yerine koyma metodu. Nasıl olduğunu göstereyim. Ben yok et metodunu tercih edeceğim. Öncelikle sayıları sağ tarafa atıyorum. Şöyle göstereyim. iki a artı b eşittir on bir. A eksi üç b eşittir eksi beş şeklinde. Diğer taraflara attım. İşaretleri değişti. Burada bir harfi gözüme kestiriyorum. Ya A'yı ya B'yi. Bu tamamen size kalmış bir şey. Hatta bakın ben şöyle yapayım. Murat'a sorayım. Murat, A'yı mı yok edelim, B'yi mi yok edelim?
Hocam bence B'yi yok edelim.
Tamam. Yok etme şöyle olacak. Biz bunları taraf tarafa toplayacağız ve B'ler yok olacak. Bir tanesine bakıyorum artı B, bir tanesine bakıyorum eksi üç B. O zaman ben yukarıyı artı üç B yapsam artı üç B eksi üç B'yi götürür. İşte yok olur. Yani yukarıdaki ifadeyi üç ile çarpıyorum. Bir başka deyişle üç ile genişletiyorum. Denklemde sol ve sağ tarafı aynı sayıyla çarparsanız eşitlik bozulmaz. Tabii ki de sıfır hariç. üç ile genişlettiğim zaman bakın neler oluyor. üç ile çarpıyorum iki A'yı, altı A yaptı. üç ile çarpıyorum B'yi, üç B yaptı. üç ile çarpıyorum on biri, otuz üç geldi gençler buradan.
Şimdi a eksi üç b vardı. Onu da yazalım. A eksi üç b eksi beşti. Yine çizdik. Şimdi taraf tarafa topluyoruz. Artık b'ler birbirini götürüyor. Artı üç b eksi üç b gitti. altı a, a da yedi a yaptı. otuz üç eksi beş ise yirmi sekiz yaptı. A da buradan yediye böldüğümüz zaman her iki tarafı ya da yediyi neyle çarparsak yirmi sekiz yapar? dört. A'yı bulmuş olduk. Tabii bize B de lazım. Herhangi bir denklemde yerine koyalım. Örneğin şu iki A artı B de yerine koyalım şurada. iki diyelim. A'yı dört bulmuştuk. Çarpı dört. B eksi on bir eşittir sıfır. B'yi kullandık. Burası sekiz yaptı. Burada eksi on bir var. sekiz ile eksi on bir eksi üç yapacak ve eksi üçü de sağ tarafa atarsak B üç yapacaktır. A dört, B üç, A çarpı B sorulduğuna göre bu ikisini çarparsak da on iki gelir gençler. C şıkkı da doğru cevap olur. Evet, yeni notumuz geldi. X ve Y sıfır ve birden farklı gerçel sayılar. B sıfırdan farklı, D de sıfırdan farklı olmak üzere demiş. X üzeri A eşittir Y üzeri C, X üzeri B eşittir Y üzeri D ise böyle bir denklem yapısı verilirse dikkatli bakın, tabanlar aynı. Üstlerde farklı gördüğümüz gibi yancı üsleri alarak oranlayabiliyoruz. Tamam, bu bir ezber. Gerçekten sağlam bir ezber yapmamız lazım. Tabanlar aynı olacak ve biz de bunları alt alta getirip birbirine oranlayacağız. A bölü B, C bölü D diyeceğiz. Ama bunun tabii ki de bir kuralı var. Yani bu durup dururken bu şekilde gelmemiş. Bir esprisi var. Onu örnekte ben size göstereceğim. Ama isteyen çoğu öğrencim genellikle ben bu ezbere kaçıyor. Hatırladığı zaman hemen bunu uyguluyor. Ama bazıları da bunu çatır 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 uğraşıp bu hale getiriyor. İsterseniz basit bir örnekle bu soru için, buna uygun olan bir soru için yapalım. Murat, yollar mısın örneği? Evet gençler, örneğimizi bu sefer Murat yollamadı. Murat'a bilerek yazdırdım. Ee, yazısı da gerçekten çok güzelmiş. Teşekkür ederim Murat bu arada.
Rica ederim hocam.
Ee, şimdi üç üzeri x eşittir on altı, iki üzeri y eşittir dokuz olarak söylenmiş. X çarpı y bize soruluyor. Şimdi deminki özelliği önce birebir ezber olarak uygulayacağım. Sonra da bunu normal olarak nasıl yapabilirdik? Yani unutursak nasıl çözebiliriz? Onu görmenizi istiyorum. üç üzeri x on altı. Hemen şöyle yazalım. üç üzeri x'i yazdım. Eşittir dedim. on altıyı da iki üzeri dört olarak yazdım. Kuvvete göre yazıyorum. Şimdi burada iki üzeri y ve dokuz var. Alt alta gelmesi lazım. dokuzu sol tarafa yazacağım. üçün karesi şeklinde. Sağ tarafı da iki üzeri y'yi aynen geçireceğim. Dikkat ettiyseniz özelliğe tam uydu. üçe üç, ikiye iki. Şimdi ne yapıyoruz? Tabanları unutuyoruz. Üstleri oranlıyoruz. Yani buradan ne geliyor? X bölü iki, dört bölü y şeklinde yazıyoruz. Sonra da içler dışlar yaptığımız zaman x çarpı y dört kere iki sekiz karşımıza çıkıyor ve sorunun cevabı oluyor. Peki bunu unutursak, çünkü insan unutabilir böyle bir özelliği, nasıl yapabiliriz?
Şöyle. Öncelikle yine bunları bu şekilde üslü biçimde yazıyoruz. Herhangi birini gözümüze kestireceğiz. Mesela ben şunu alayım. üç üzeri x'i aldım. iki üzeri dört yaptım. Şimdi gençler, bir denklemde tanımsızlık ya da e, sıfırla çarpma gibi olaylar gerçekleştirmediğimiz sürece denklemin, eşitliğin sol tarafında ne yapıyorsak sağ tarafında aynısını yaparsak eşitlik bozulmuyor. Bu çarpabiliriz, bölebiliriz, karekökünü alabiliriz. Yeter ki tanımlı olsun tabii. Burada da ben kuvvetlerden birinden kurtulacağım. Mesela şu dörtten kendimi kurtarmak istiyorum. Bu dördün yok olabilmesi için her iki tarafı kuvvetini dörde bölüyorum. Yani sağ tarafı dörde böldüğüm için sol taraftaki x'i de dörde bölüyorum. Bunu böldüğüm zaman burası üç üzeri x bölü dört yapar. Sağ taraf iki yapar. Bu bitti. Şimdi aynı numarayı diğerinde de yapacağım. Dikkat ederseniz burada üçün karesiyle iki üzeri y vardı. Bakın burada ikiyi yalnız bıraktım. Burada da ikiyi yalnız bırakacağım. Ve üstünde y olduğu için her iki tarafı y'ye böleceğim. Burayı da y'ye böldüm. Bunu da yani iki üzeri, pardon üç üzeri, şöyle e, değiştirelim şunu. üç üzeri iki bölü y yapalım. Şu üçü biraz daha güzel yapalım. Burada da iki kalsın. Dikkat ederseniz her iki tarafta da iki var. Burada olduğu gibi. iki aynı zamanda üç üzeri iki bölü y'ye eşit. Aynı zamanda iki üç üzeri x bölü dörde eşit. O zaman ben bunları birbirine eşitliyorum. Şu şekilde. Çünkü bu da iki, bu da iki. Dikkat ederseniz artık tabanları aynı. O zaman üstler birbirine eşittir. Üstler birbirine eşitse x bölü dört eşittir iki bölü y olur. Bakın ben daha yeni geldim oraya. Burada bir sürü işlem yaptım. İçler dışlar yapıyorum ve x çarpı y'yi iki kere dörtten sekiz buluyorum. Tabii ki de bunu bu şekilde bulduğumuz zaman biraz vakit kaybediyoruz ve üsse bölmeler yapıyoruz. Genellikle bunları yapmak biraz daha sıkıntı yaratabilir görme açısından. Burada tabii bir ezber var. Artık ya ezberleyeceğiz ya da gerçekten olayı hissedip soruyu ona göre çözeceğiz. Evet gençler, yeni başlığımız ise üslü sayılarda sıralama. Üslü sayılarda sıralama yapılırken ya tabanlarını eşitleyeceğiz ya üstlerini eşitleyeceğiz ve buna göre de sıralamalarımızı yapacağız. Burada taban birden büyük ise üssü büyük olan ifade daha büyük olacak ama taban birden küçük ise bu sefer de üssü büyük olan sayı daha küçük olacak. İsterseniz basit bir çalışma göstereyim burada. Mesela iki üzeri dört ile iki üzeri beşi karşılaştıralım. Şimdi dikkat ettiyseniz bu tabanlar birden büyük tabii ki de. Bu durumda iki üzeri dört, iki üzeri beş yaptığımız zaman iki üzeri beş daha büyük olacaktır. Yani üssü büyük olan daha büyük olur. Ama tabanımız birden küçük olsun, mesela bir bölü iki olsun. Yine aynı sayıları vereyim. bir bölü ikinin dördüncü kuvveti ile bir bölü ikinin beşinci kuvvetini verelim. Peki bu durumda ne oluyor? bir bölü ikinin dördüncü kuvveti gençler bir bölü on altıdır. bir bölü ikinin beşinci kuvveti ise bir bölü otuz ikidir. Yani bu bir tamdan on altı. Bu ise bir tamdan otuz iki. O zaman kim büyük olacaktır? Tabii ki de bir bölü on altı daha büyük olacaktır gençler. Dikkat ederseniz tabanı küçük olduğu zaman Üssü büyük olan daha küçük oldu. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İsterseniz örneklerle devam edelim. Evet gençler, bir sıralama sorumuz var. Dikkat ederseniz A, B, C şeklinde ve aşağıda küçükten büyüğe göre sıralanmış cevaplar hangisi doğrudur diye bize soruyor. Biz önce üssün üssü olarak verilen bu ifadeleri çarpalım. Yani A eşittir diyelim. ikimiz var. ikiyi koyduk. üç ve dört. üç kere dört on iki. B'yi yazdım ve geçtim. C'yi yazdım. ikinin üzerinde beş var. Üzerinde üç var. beş kere üç on beş. iki üzeri on beş oldu. Murat sormadın galiba. B'yi neden atladım ben? Unutmuş olabilir miyim?
Hocam neden? <laughs>
<laughs> Bir boşluk bıraktım. Bir esprisi var çünkü. Dikkatli bakarsanız gençler diğerlerinden daha farklı verilmiş. Murat sen de görüyor musun? Diğerinde üç, parantezin dışında dört var ama burada üçün üzerinde dört yazılmış.
Evet.
Evet. Yani burada bir espri yapmışlar sanırım. Biz de o espriyi yararlanalım. Yani iki yazacağız. Orada üçün dördüncü kuvveti. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Bakın bir parantez yapılmış. Küçük bir parantez ve üçün üzerine dört yazılmış. Bu durumda üçün dördüncü kuvveti seksen birdir. Yani burası iki üzeri seksen bir oluyor. Çok değişik bir durum var. Diğerlerinden daha farklı. Çünkü öbüründe üs var ve üssü de çarpıyorduk. Bu ise üssün üssü şeklinde verilmiş. E artık küçükten büyüğe doğru sıralayabiliriz. Tabanları aynı olduğu için en küçük A olacaktır. Sonra C olur. En büyük ise tabii ki iki üzeri seksen birden B olacaktır. A, C, B sıralaması da E şıkkında var gençler. Evet gençler, burada bir eşitsizlik sorumuz var. beşin üzerinde üç x eksi iki büyüktür. bir bölü beş, beş eksi iki x olarak verilmiş. Eşitsizliği sağlayan en küçük x tam sayısı kaçtır diye bize soruyor. Şimdi bu örneğimizde biz tabanları aynı yapmaya çalışacağız. Aynı yaparken dikkatli bakın. beşi bir bölü beş de yapabilirim. bir bölü beşi beş de yapabilirim. Ben burada bir bölü beşi beş yapmak tercihinde bulunuyorum. Çünkü beşi bir bölü beş yaptığım zaman basit kesire düşer ve eşitsizliği yön değiştirmek gibi bir sıkıntı oluşturabilir. Onun için sol tarafı aynen yazdım. üç x eksi iki şeklinde. Sembolümü aynen korudum. bir bölü beşi beş olarak yazıyorum. beş olarak yazdım ama tabii ki üstüne eksi bir yazmam lazım. Eksi bir yazarsam bu bir bölü beş demektir zaten. beş eksi iki x. Sol tarafı aynen koruduk. Yine üç x eksi iki olarak yazdık, büyüktür. Üstün üstü çarpılır. beşi yazdıktan sonra eksi biri beş ile çarparsam eksi beş, eksi bir eksi iki x ile çarparsak artı iki x yapar. Şimdi tabanlarımız aynı. beşe beş. E, birden de büyük olduğu için eşitsizlik aynen korunacak. O zaman üç x eksi iki eksi beş artı iki x'ten büyük olmak zorunda gençler. Ama bunlar bir bölü beş yapsaydık yine bir bölü beş bir bölü beşe eşittir derdik ama bu sefer de büyüktür olanı küçüktür yapardık. Çünkü orada da üssü küçük olan daha büyük oluyordu. Onun için beşe çevirmek daha akıllıca. Şimdi iki x'i sola atıyoruz, x kalıyor. Eksi iki sağa atıyoruz, eksi üç oluyor. Buradaki x diyor ki ben eksi üçten büyük değerler alırım tam sayı olarak da. En küçük x tam sayısı dediğine göre eksi üçten büyük olan x sayı eksi ikidir.
Benim de cevabım eksi iki olacaktır. Cevap da B şıkkıdır. Oo Murat güzel sesti. Çok yaşa.
Teşekkür ederim hocam.
İnşallah ömrüm boyunca bunu söylemesem daha iyi olur ama güzel sorular çözersin diyeceğim ama <laughs> sen yeterince çözdün galiba. Biraz da gençler mi çözsün?
Bence de hocam biraz da gençler çözsün. Hocam bitti galiba.
Evet, üslü sayıları bitirdik ama gençlerin yapması gereken çok önemli bir şey var. Unutmayalım, bizim bir soru bankamız vardı. Şurada duruyor yine. Bu soru bankasındaki temel düzey örneklerimiz var. İki testimiz. Onları muhakkak yapıyoruz. Sonra da orta düzey örneklerimiz var. Üç tane, yani üçüncü, dördüncü ve beşinci testlerimiz. Onları da yapalım gençler. Hatta orada tabii ki de video çözümleri var soru bankamızın ama istediğiniz bir soru olursa altta yazarsanız ben de o soruların bazılarını burada da çözebiliriz. Bir de ben farklı bir şekilde çözebilirim. Belki zorlandığınız bir şey vardır, fikirleriniz vardır. Bunları yazmayı unutmayın. Bizimle paylaşın. Bu paylaşımları her yerde yapın ki birçok öğrencimiz bu bilgiden faydalansın. Hepinizi burada bekliyoruz tabii ki Murat, değil mi?
Kesinlikle hocam ve ne diyoruz hocam son olarak? Siz söyleyin isterseniz.
Evet, abone olmayı unutmayalım. Tabii kanalımıza like atmayı, beğenilerinizi bekliyoruz. Diğer öğrencilere ulaşabilmek için gençler.
Çok güzel hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.